Merhaba sevgili velilerimiz, ben okulumuzun psikoloğu Ebru Güngör. Aynı zamanda K on ikiden ve işleyişinden sorumluyum. Sizlere bugün K on ikinin veli, veli portalını anlatacağım. K on ikiye isterseniz bilgisayarınızdan, isterseniz de cep telefonunuzdaki Asist uygulamasından girebilirsiniz. Sizlere ilk olarak bilgisayar sistemini anlatacağım. K on iki sistemine güç koleji nokta k on iki net nokta com adresini tıklayarak giriş yapıyorsunuz. Burada kullanıcı adı ve parolanızı yazmanız gerekiyor. Sisteme ilk kez giriş yapacak velilerimizin kullanıcı adı da parolası da T C kimlik numarası. Ben burada demo bir öğrenci yarattım. Ee, şimdi onun şifresi ve parolasıyla giriş yapıp size bunun üstünden bir sunum gerçekleştireceğim. Ee, bu arada K on iki sistemine ilk kez giriş yapacaklar için mutlaka Internet Explorer'ı kullanmaları gerekmekte. Ve sistem size ilk giriş yaptığınızda Silverlight uygulamasını yüklemenizi isteyecek. Bu uygulamayı bir kerelik yükledikten sonra rahatlıkla aynı bilgisayardan tekrar giriş yapabileceksiniz. Burada öğrenci portalımızı görüyoruz. Ee, kendi veli şifremizle girdik. Öğrencimizle ilgili etütleri, ödevleri, e, ajandada herhangi bir etkinliği var mı bunları görebileceğiz. İlk başta etütten başlamak istiyorum. Öğrencimizin eğer ki bir etütü varsa burada mutlaka yazıyor olacak. Mesela bu öğrencimizin iki tane etütü var. Biri Ebru öğretmeninden, bir diğeri Demet öğretmeninden. yirmi sekiz Ekim'de bir etütü olmuş, bir diğeri de iki Kasım'da gerçekleşecek. Bir diğer portalımız ise ödev portalımız. Burada da verilen ödevleri ve durumlarını kontrol edebiliyoruz. Ödevlerimiz sosyal bilgiler, Rusça, speaking ve resim olarak dört tane ödevi verilmiş bu öğrencinin. Durumlarına bakmak istediğimizde daha son tarihleri geçmediği için, yani teslim tarihleri geçmediği için ödevin durumu yazmıyor. Ancak son tarihi geçmiş olsaydı durum olarak yapıldı, yapılmadı, geç geldi, eksik geldi gibi mutlaka size bir geri bildirim verilecek bu ekranda. Ödeve bakmak istediğimiz zaman örneğin resim ödevine bakmak istedik. Üstüne tıklıyoruz. Demet Erdem resim öğretmeni otuz birinde bu ödevi vermiş, yedisinde teslim edilmesini istiyor. Ne istiyor? Realizmin araştırılmasını istiyor. Buradan bu şekilde ödevi kontrol edebiliyoruz. Bir diğer portalımız ise mesajlar. Burada da isterseniz herhangi bir öğretmene mesaj gönderebiliyorsunuz. Bunun için gönderilen mesajlara gelmeniz ve artıya basmanız yeterli. Daha sonra kişi ekleden hangi öğretmeni eklemek istiyorsanız, örneğin ben yine resim öğretmenine bir soru soracağım ve onu eklemek istiyorum.
Demet Erdem sizin karşınıza çıkıyor zaten. Bunu ekleyerek konu ödev hakkında herhangi bir ödevle ilgili bir soru sormak istedim. İnternetten mi araştırılacak ya da başka bir şey. Sorumu sordum. Gönder dediğimizde bu mesaj Demet öğretmene gitmiş oluyor. Gelen mesajlarınızı da gelen mesajlar sekmesinden kontrol edebiliyorsunuz. Buradan da iki mesajımız var. Mesela Ebru öğretmen sınav sonuçlarını göndermiş. Üstüne bastığımızda karşımıza ekte on üç on dört Ekim tarihli sınavların sonuçlarının olduğu gözüküyor. Eklenti dosyaları burada veriliyor. Bu bağlantı şeklinde oluyor ve üstüne tıkladığımızda aşağıda dosyamız açılmış oluyor. Aça basıyoruz ve sınav sonuçları ya da herhangi bir eklenti dosyası ne gönderildiyse karşımıza çıkıyor. Bir diğer portalımız ise ajanda portalımız. Burada da o güne ait bir etkinlik varsa ya da öğretmen öğrenci hakkında bir yorum yazmak istediyse bunları ajandadan görebiliyoruz. Mesela ders sınavı birinci sınav. Birinci dönem sosyal bilgiler sınavı ajandaya işlenmiş durumda. otuz bir on iki bin on altı tarihini gösteriyor. Bu tarihte bu sınav olduğunu görebiliyoruz. Bunun dışında diğer, e, ajandadaki diğer, e, yeşil butonlara baktığımızda ise diğer etkinlikleri görebileceğiz. Örneğin çarşamba ayın ikisi etüt etkinliğimizi görüyoruz. Speaking ödevinin teslim tarihi olduğunu görüyoruz. Üçüne döndüğümüzde Rusça ödevi olduğunu görüyoruz. Yani bu şekilde ajandadan da var olan etkinliklerimizi kontrol edebiliyoruz. Bu videomuzda size bilgisayar kullanımını anlattım K on ikinin. Bir diğer videomuzda ise Asist uygulamasını anlatacağım.